Geldim arkadaşlar. Fonksiyonun koordinat düzleminde iki birim sağ. Arkadaşlar iki birim sağ demek x gördüğün yere x eksi iki yaz demek. üç birim aşağı. üç birim aşağı demek ise fx'e git. F üç, fx'ten üç birim yani üç çıkar demek. O zaman şimdi bunları yapalım. Bak. O zaman benim fx'im eksi üç olacak. Hatta şöyle olacak değil mi? Ben bana lazım olan fx eksi iki eksi üç. Bu fonksiyon arkadaşlar. Bu fonksiyon neymiş? Bak gx'miş. Şimdi bu fonksiyonu gelin bir yazalım. X gördüğüm yere x eksi iki yazayım. O zaman şurası logaritma iki tabanında x eksi iki, bak x yerine yazdım. Eksi iki şu sorunun eksisi. Sonra geldim. Eksi üç dedim arkadaşlar, eşittir gx. O zaman şöyle mi oldu dostlar? Logaritma iki tabanında burası x eksi dört eksi üç. Eşitmiş arkadaşlar gx. Gx dediğim şey de logaritma iki tabanında ax artı b. Arkadaşlar ben bu üçü logaritma iki tabanında nasıl yazarım? Bak şurası logaritma iki tabanında x eksi dört. Buraya hiç dokunmadım. Eksi. Burası ise logaritma iki tabanında ikinin küpü mü? Yani eşittir <coughs> logaritma iki tabanında ax artı b. Arkadaşlar bak bu ikinin küpünü de sekize çevirsem burası şöyle mi olur? Logaritma iki tabanında x eksi dört eksi logaritma sekiz. Bu da logaritmada çıkarmayı bölme diye yazsam burası arkadaşlar logaritma iki tabanında x eksi dört bölü sekiz neye eşitmiş arkadaşlar? Logaritma iki tabanında ax artı b'ye. Arkadaşlar log ikileri atayım. Bunları eşitleyeyim o zaman bak şimdi. Şimdi şuna mı dönüştü arkadaşlar bak. X eksi dört bölü sekiz eşittir ax artı b. Arkadaşlar o zaman bunu da şöyle yazayım. X bölü sekiz eksi dört bölü sekiz eşittir ax artı b. E şimdi polinom eşitliği yapayım. Bak x'in katsayısı a, x'in katsayısı burada ne? bir bölü sekiz. Demek ki a eşittir bir bölü sekiz. E b de arkadaşlar eksi dört bölü sekiz mi? E bana a artı b'yi soruyor. Bunları da toplarsam cevabım eksi üç bölü sekiz olur deriz ve geçeriz.